Anneler, bilelim kıymetinizi. Canımız, kanımız sizsiniz bizim. Onları kırarak sakın üzmeyin. Gül kadar temiz kalplidir onlar. Yavrum çığlığınız tüyler ürpertir. Bize batan diken sizi delirtir. Sizin şu hakkınız nasıl ödenir? Vefa, sevgi dolu kalplidir onlar. En büyük sabır taşı onlarda. Bizimle ağlayıp bizimle gülen, bizim için gerçek gözyaşı döken, acılar içinde kıvrılırken bize gülüp içinden ağlayan onlar. Nasıl unuturuz emeğinizi? Babamızdan yakın gördük biz sizi. İlk size söyledik sevdiğimizi, anlattık her türlü dertlerimizi, sabırla dinleyip söz veren onlar. Her türlü kötülük yaptık biz size, yaşlanınca koyduk huzur evine. Yine de affedip bastı gönlüne. Ne olur bin defa affedin bizi. Uzatın mübarek ellerinizi. Öpelim, baş tacı edelim sizi. Saygılar.